İstanbul'da hırsızlar bir hafta içinde üç motosiklet çaldı. Çaldıkları motosikleti e, bütün olarak satmıyorlardı, e, kullanmıyorlardı. Ne yapıyorlardı? O motosikletleri parçalayıp parçalarını satıyorlardı. E, satacaklardı daha doğrusu. Ancak polisin başarılı operasyonuyla yakayı ele verdiler. Çalınan motosikletlerse sahiplerine teslim edildi.
Galiba bir sıkıntı var çünkü o bölgede ikinci, yani benim işte arkadaşımın motoru çalındı.
Motosikletleri çaldılar. Kamyonetin arkasına yükleyip satmak istediler. Ancak kıskıvrak yakalandılar.
İstanbul'da oto hırsızları yine iş başındaydı. Ümraniye'de bir, Kadıköy'de ise iki tane motosikleti çaldılar. İşte bu motosikletleri parçalayacaklardı ve o parçalarını satacaklardı. Ancak bu durum polis ekiplerinin başarılı takibi sonucunda kıskıvrak engellenmiş oldu.
Oto Hırsızlığı Büro Amirliği ekipleri motosikletin bir kamyonete konularak parçalanmak üzere il dışına çıkarılacağı bilgisine ulaştı. Polis plakasını tespit ettiği kamyonu Tem Karayolu'nda takibe aldı. Kamyonet durduruldu. Ekipler kamyonetin brandasını kaldırdıklarında çalınan üç motosikletle karşılaştı. Motosikleti çalınan üç kişiden biri Kadir Hemiş'ti.
Kadir Hemiş Cuma günü motosikletini evinin önüne park etmişti ancak pazar günü motosikletini evinin önünde bulamadı. Haliyle tedirgin oldu ve durumu polis ekiplerine bildirdi.
Yani ben bulunabileceğini hiç düşünmüyordum.
Kadir Hemiş'in motorsikleti çok kısa bir süre sonra bulundu ve ekipler işte bu motorsikletini Kadir Hemiş'e teslim etti.
Motor bakmaya falan başlamıştım. Hani motor almaya falan başlamıştım. Çünkü tamamen kestim ümidi.
Ümidi tamamen kesmişti. Motosiklete bir zarar var mı?
Ee, yani evet, gidon kilidi kırık şu anda gördüğüm. Ee, koltuğu parçalanmış. Şuralar sökülmüş. Grenajında hasar var. Yani motorunda bir şey var mı onu da bilmiyorum. Servise gittikten sonra belli olacak.
Baktıracak.
Aynen.
Yakalanan üç zanlı adliyeye sevk edildi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.